Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle çok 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 hatta çok önemli bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Gençler, ee, ben bu kanalı, buradaki tüm videoları ve kanalı terk ediyorum gençler. Yeni kanal açtım. O kanalda hemen şurada bak bak dur. Mouse kaydediyor mu ya? Video. Aa, kaydetmemiş. Tamam. Bak şurada görüyor musun? Şurada bak. I R X Strike bak. Tamam mı? Fotoğrafını ayarladım da şimdi gözükmüyor. Bunu ayarladım. Bunu ayarladım. Bak şuradaki şeye tıklayarak I R X Strike'a gidebilirsiniz gençler. Ee, böyle buraya basıp da abone olun. Gençler e, bu kadar. Yani kanalı terk ediyorum. Yeni kanal açtım. Bu kanalda diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve diğer videolara, diğer kanala I R X Strike'a abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yani buradaki, bekleyin açılsın. Açılan. Buradaki tüm Fantastic F X, Emir R G falan, bunların hepsi, tüm yirmi sekiz kişi, yirmi sekiz birbirinden önemli kişi şuradaki, buradaki bak şuradaki kanala basıp, buradaki abone ol tuşuna basıp basabilir gençler. Burada da videolar bayağı bir iyi girecek. Eski yani yorumlara yazarsınız, Yusuf derseniz, Yusuf veya Yusuf abi falan derseniz, eski videolarını at derseniz hemen eski videolar burada gözükecek gençler. Şunu kapat. <laughs> Ee, gözükecek gençler. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni kanalla I R X Strike'la görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.